Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Merhaba, ben Sedef. Yogaya yeni başlayanlar için hazırladığım serinin ikinci videosuna hoş geldin. Bugün yine bir nefes egzersiziyle başlayacağız. Birazcık vücudumuzu ısıtalım. Aynı zamanda da modumuza girelim diye. Bacaklarımız bacak mesafesinden biraz daha küçük bir şekilde açık. Ayaklarımız matın kısa kısmına paralel, e, diagonal olacak şekilde duruyorlar. Dizlerimiz kırık bir şekilde başlıyoruz ve derin bir nefes alacağız ve nefes alırken dizlerimizi gerginleştirip kollarımızı yukarıya doğru kaldıracağız. Nefes verirken de tekrar bu squat pozuna geri dönüş yapacağız. Nefes alıyorum. Dizlerimi gerginleştirdim, bacaklarımı. Nefes veriyorum, dizlerimi kırıyorum. Nefes alıyorum, kollar yukarı. Nefes veriyorum, dizlerimi kırıyorum. Nefes aldım. Nefes verdim. Burnundan alıp burnundan verebilirsin nefesi veya burnundan alıp ağzından da verebilirsin. Nefes ver, nefes al. Nefes verdim, dizleri kırdım. Nefes aldım, kollar yukarıda. Dizler gerginleşti. Nefes verdim, dizlerimi kırıyorum. Nefes aldım. Yukarıya bakıyorum. Nefes verdim, nefes aldım. Yukarıya baktım, nefes verdim. Bir tane daha. Nefes verdim. Çok güzel. Şimdi ayaklarımızı doğrultabiliriz. Şimdi tekrar geçen sefer yaptığımız gibi güneşi selamlayacağız. Surya Namaskara A diyoruz. Matımızın uç kısmına geldik. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ayaklarımız kapalı bir şekilde başlayacağız. Ayaklarımız birbirine değiyor. Topuklar birbirine değiyor. Baş parmaklar birbirine değiyor. Çok rahatsızsınız. Birazcık açabilirsiniz. Dizlerimizle topuklarımız aynı hizada olacak. Dizlerimiz ve kalçamız da aynı hizada olacak. Karnımı içime doğru çekiyorum. Kalçamı da içeri doğru çekiyorum. Sırtım düz. Omuzlarımı geriye aldım. Göğsüm açık. Boynum da omurgamın doğrultusunda uzanıyor. Başım dik karşıya bakıyorum. Nefes alacağım. Kollarımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Nefes veriyorum. Elleri göğüs hizasında birleştiriyorum. Samastitihi. Şimdi hazırsanız Surya Namaskara'ya yani güneşi selamlamaya başlayabiliriz. Nefes aldım. Kolları yukarıya doğru kaldırdım. Karnım aktif. Nefes veriyorum. Öne doğru eğiliyorum. Dizlerinizi kırabilirsiniz. Nefes aldım. Ellerim dizlerimin biraz altında karşıya bakıyorum. Nefes alıyorum. Omuzlar geride.
Ardha Uttanasana. Nefes veriyorum, yere doğru geliyorum. İki ayağımı da geriye aldım. Plank pozisyonundan dizlerimi yere koydum. Şimdi burada dirseklerimi kıracağım. Öne doğru eğiliyorum. Chaturanga'nın değişik bir versiyonu, dizler yerde hali. Şimdi burada bütün vücudumu yere koyduktan sonra göğsümü mattan uzaklaştıracağım. Avuç içlerim de yerden uzaklaşacak. Minik kobra, karşıya bakıp nefes alıyorum. Nefes vereceğim. Avuç içlerimi yere koydum. Dizlerim yerde, kendimi ittiriyorum. Burada ayak parmaklarımı matıma yerleştirip kalçamı yukarıya doğru iteceğim. Aşağı bakan köpek pozuna geliyorum. Burada tekrar hatırlatayım. Avuç içlerim matıma bastırıyor sıkıca bir şekilde. Kollarım düz, sırtımla kollarım aynı hizada, başımı içeriye doğru alıyorum. Ayaklarım, topuklarım yere bastırmaya çalışıyor. Yere değemiyor olabilir, daha yeni başladığınız için çok normal. Bu durumda yine de topuklarınızı götürebildiğiniz kadar yere götürün. Ama baktınız ki bu durumda sırtınız kamburlaşıyor. O zaman dizlerinizi kırmayı öneriyorum. Sırtımızın kambur olmasını istemiyoruz burada. Topuklarımı yere doğru bastıracağım. Ayaklarım, bacaklarım gergin. Gergin değilse, olamıyorsa dizlerim kırık. Kalçamı da tavana doğru ittiriyorum. Nefes al, nefes ver. Göbek deliğimi üst bacağıma yaklaştırmaya çalışacağım. Nefes aldım. Şimdi yavaşça matıma doğru yürüyeceğim. Nefes aldım. Ellerimi dizimin altına koydum. Nefes verdim. Öne eğildim. Nefes aldım. Kollarımı yukarıya doğru kaldırdım. Nefes verdim. Ellerimi göğsümün hizasında birleştirdim. Samastiti'yi. Tekrar yapalım bunu. Nefes aldım. Kollar yukarı. Nefes verdim. Öne eğiliyorum. Nefes aldım. Ellerim dizlerimin altında. Karşıya bakıyorum. Sırtım dik. Omuzlar geride. Nefes verdim. İki ayağımı da geriye alacağım. Dizlerimi yere koydum. Dirseklerden kırıyorum. Nefes alacağım. Ellerimi mattan kaldıracağım. Karşıya bakıyorum. Omuzlarımı geriye aldım. Nefes verdim. Dizlerim yerde. Ayak parmaklarımı matıma yerleştirdim. Kalçamı yukarıya doğru itiyorum. Aşağı bakan köpek pozu. Boynunuzu kıstırdığınızı hissediyorsanız ellerinizi birazcık dışarıya doğru döndürebilirsiniz. Matımız da bu şekilde dururken dışarıya doğru birazcık döndürmek omuzlarımızı, boynumuzu rahatlatacaktır.
Nefes aldım, nefes verdim. Tekrar matıma doğru yürüyeceğim. Ellerimi dizlerimin altına koydum, karşıya baktım, nefes aldım. Nefes verdim, öne eğildim. Nefes aldım, kollarımı yukarıya doğru kaldırdım. Nefes verdim, Samasthiti. İki kere yaptık bugünlük güneş selamlama için bu kadar yeter. Şimdi esas hareketlerimize geçelim. Kollarımı yukarıya doğru kaldıracağım. Ve öne eğiliyorum nefes verirken. Şimdi sağ ayağımı arkaya aldım. İki topuğumu aynı hizaya koydum. Öndeki topuğum, yani sol ayağımın topuğuyla sol dizim aynı hizada. Yavaşça kollarımı yana doğru açıyorum. Gövdem matın uzun kısmına paralel, kalçam da matın uzun kısmına paralel. İki kalçamı aynı hizaya getirdim. Kalçam dışarıya doğru çıkık değil, içeriye doğru girdirdim. Kalçamı aktifleştirdim. Omuzlarımı geriye aldım. Kollarımı mata paralel bir şekilde uzattım. Ve sol elimin üstünden karşıya doğru bakıyorum. Bu pozun adı ikinci savaşçı pozu. Nefes alıp nefes vereceğim. Burada ağırlığınızı iki bacağınızın arasında eşit bir şekilde dağıtmaya çalışın. İki bacakta çalışıyor. Ne öne veriyorum ağırlığı ne geriye veriyorum. Bu yüzden de öndeki dizimi öndeki topukla aynı hizada tutmak bana bu konuda biraz yardımcı oluyor. Çünkü çok ileri itersem bu bacağımı almış oluyorum ağırlığı. Az itersem de buna yüklenmiş oluyorum. Tam aynı hizada durması ağırlığı eşit dağıtmaya yardımcı olacak. Birazcık yandığını hissediyor olabilirsiniz. Şimdi bu ayağımı düzleştirdim. Karşıya doğru döndürüyorum ayağımı. Matın kısa kısmına, dış kısmı ayağımın paralel. Bu sefer diğerini uzun kısma paralel getiriyorum. Dizimi kırıyorum. Sağ dizimle sağ topuğum aynı hizada, kalçam açık. Ağırlığımı iki bacağımın arasında eşit bir şekilde dağıttım. Karnımı aktifleştirdim. Kalçamı içeriye doğru giriyorum. Kollarımı açtım. Bu sefer sağ kolumun üstünden karşıya doğru bakıyorum. Nefes alıp nefes vereceğim. Boynumuzu da kıstırmayalım. Omuzlarla kulaklarımızın arasında güzel bir mesafe var. Nefes aldım, nefes verdim. Tekrar emin oluyorum ki iki bacağımın arasında güzel bir şekilde dağıttım. İki bacak da acı çekiyor. Nefes al ver. Daha çok kalp atışlarını düzeltmek için.
Şimdi tekrar döndürdüm. Ayaklarım açık halde duruyor. Arada istediğiniz kadar mesafe olabilir. İdeal olarak bir bacak mesafesi istiyorsanız daha çok açabilirsiniz. İstiyorsanız daha çok kapatabilirsiniz. Ne kadar açarsanız bu hareket o kadar kolaylaşıyor. O yüzden, e, seçimi siz yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi kollarımı yukarıya doğru kaldırıp derin bir nefes aldıktan sonra indirirken ellerimi kalçama yerleştiriyorum. Belime yerleştiriyorum. Omuzlarımı geriye aldım. Sırtımdaki kalçamı içeriye girdim. Şimdi yavaşça sırtımı düz tutarak öne doğru eğilmeye başlayacağım. Nefes alıp veriyorum. Ellerimi yavaşça matıma yerleştiriyorum. Burada dirseklerimden kırarak matıma yaklaşıyorum ama sırtımı dik tutmaya çalışıyorum. İsterseniz büyük ayak baş parmaklarınızdan kavrayarak kendinizi daha çok matınıza yaklaştırabilirsiniz. Nefes al ve ver. Kulaklarınla boynun, e, omuzların arasında güzel bir mesafe var. Şimdi yavaşça ellerimi sırtımın arkasından birbirine kavuşturdum. Burada çok önemli, ileri gitmek zorunda değilsiniz. Gidebildiğiniz kadar birleştirdim ellerimi. İtebildiğim kadar da ileriye doğru iteceğim. Matıma yaklaştırmaya çalışıyorum. Yere yaklaştırmaya çalışıyorum. Nefes aldım, verdim. Şimdi elleri tekrar bele yerleştir doğrulurken ki böylece sırtımızı düz tutabilelim. Yavaşça ayaklarımı kapatacağım şimdi. Birazcık sallayabilirsiniz. Şimdi bugün geçen sefer yaptığımız denge pozundan faydalanacağız. Ağaç pozu. Ayaklarımız kalça genişliğinde açık yaklaşık olarak. Sağ ayak topuğumu aldım. Sol bileğime yerleştiriyorum. Ayak bileğime yerleştirdim. Kalçamı içeriye doğru girdim. Omuzlarımı geriye aldım. Sırtım dik. Ellerimi de göğüs hizasında birleştirdim. Bakıyorum bu hareket çok kolay geliyor. Dengede durmakta zorluk çekmiyorum. O zaman bir sonraki etaba geçebilirim. Ayağımı aldım. Dizimin biraz altına yerleştiriyorum. Dizime yüklenmek istemiyorum. O yüzden altına yerleştirdim. Omuzlarımı geriye aldım. Derin nefes alıp veriyorum. Bu da çok kolay geldiyse bir sonraki etaba geçip sağ ayağınızın altını sol üst bacağınızın iç kısmına yerleştirebilirsiniz. İki kalçamı aynı hizada tutmaya çalışıyorum. Birini yukarı kaldırmıyorum. İkisini aynı hizada tutuyorum. Ellerim göğüs hizasında birleştirdi. Kalçamı, e, karnımı içeriye doğru girdim. Omuzlarımı da geriye aldım.
Şimdi isterseniz kollarınızı yukarıya doğru kay-, kaldırabilirsiniz. Hareketi daha zorlaştırmak için yukarıda bir sabit nokta bulup oraya bakabilirsiniz. Veya gözlerinizi kapatıp dengede durmaya çalışabilirsiniz. Kademe kademe arttırıyoruz. Bugün hangisini isterseniz onu seçebilirsiniz. Size önereceğim bir şey burada tekrar sabit bir nokta bulmak daha çok dengede durmanıza faydalı olacaktır ve aynı zamanda konsantrasyonunuzu arttıracaktır. Omuzlarımı aşağıya doğru itiyorum, kollarımı ise yukarıya doğru itmeye çalışıyorum. Nefes alıp veriyorum. Şimdi yavaşça ellerimi belime koydum. Ayağım sabit. Ayağımı yere yerleştireceğim. Birazcık sallayabilirsiniz. Ayağımıza daha çok kan gitsin diye. Şimdi bu sefer sağ ayağımı yere koydum. Sol ayak topuğumu sağ bileğime yerleştirdim. Ellerimi göğsümün hizasına aldım. Birbiri, avuç içlerim birbirine değiyor. Karnımı içime girdim. Omuzlarımı geriye aldım. Derin nefes alıp veriyorum. Boynum da omurgamın uz-, hizasından yukarıya doğru uzanıyor. Vücudumda bir uzama hissediyorum yukarıya doğru. Bir sonraki etap neydi? Ayağımızın alt kısmını dizimizin birazcık aşağısına yerleştirmekti. Buradan da bir sonraki etap sol ayağımızın altını sağ üst bacağımızın iç kısmına yerleştirmekti. Kollarımı kaldırıyorum. İki kalçam aynı hizada. Karnım aktif. Omuzlarımı aşağıya doğru ittirdim. Kollarımı yukarıya doğru ittiriyorum. İsterseniz yukarı bakabilirsiniz. Sabit bir nokta bulup oraya doğru bakıyoruz. Ve o noktaya konsantre oluyoruz. Derin nefes alıp veriyoruz. İsterseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz. Şimdi yavaşça ellerimi indirdim, belime koydum. Ayağımı rahat bırakıyorum. Birazcık sallıyorum. Şimdi matımızın üstüne gelelim. Yere oturacağız bu sefer. Şimdi birazcık yine kalçamıza mobilite, yani hareketlilik sağlayalım. Bugün seçtiğim harekette hem sırtımıza birazcık, e, esneme sağlayacak, aynı zamanda da kalçamızı açacak bir hareket. Sağ bacağım kırık, yerde duruyor. Sol bacağımı üstünden geçiriyorum. Ve sol ayağım matımın üstüne değiyor. İsterseniz sağ bacağınızı karşıya doğru da uzatabilirsiniz. Sol dizimden destek alarak elimle sırtımı dikleştiriyorum.
İki kolumu yukarıya doğru kaldırıyorum nefes alırken. Ve nefes verirken vücudumu sol tarafa doğru, üst vücudumu sol tarafa doğru çevireceğim. Ve sol elimi sırtımın arkasına yerleştiriyorum. Avuç içim sırtımın arkasından yere değiyor. Sağ elimi ise kırıyorum. Sağ dirseğim sol dizimi ittiriyor. Ve sol omzumun üstünden arkaya doğru bakacağım. İki kalçam da yerde, ikisi de tamamıyla yerle temas ediyor. Nefes alıp veriyorum. Baktınız bu hareket de çok rahat. Biraz daha ileri gidebilirsiniz, gidebileceğinizi düşünüyorsunuz. Esnekliğiniz iyi. O zaman elimi dizimin altından geçireceğim. Ve iki elimi de sağ tarafımda birbirine kavuşturuyorum. Arkaya doğru bakıyorum. Nefes alıp vereceğim. Her nefes verişte biraz daha ileri gitmeye çalışın. Nefes aldım. Nefes verdim. Sırtımı dik tutuyorum. Burada kambur çıkarmıyorum. Çünkü burada hissettiğimiz sadece bir rotasyon hareketi değil, dönüş hareketi değil. Aynı zamanda yukarıya doğru bir esneme hareketi, yani uzama hareketi olması gerekiyor. Vücudum hem yukarıya doğru uzuyor hem de arkaya doğru esniyor. Nefes al, nefes ver ve bırak yavaşça. Şimdi ayaklarımı değiştireceğim bu sefer. Sol bacağım yerde kırık bir şekilde sağ ayağımı sol bacağımın üstünden geçirdim. Sağ ayağım yere değiyor. İstiyorsanız sol bacağınızı uzatabilirsiniz. Sağ dizimden destek alarak sırtımı dikleştiriyorum. Kollarımı yukarıya doğru kaldırdım, nefes aldım. Nefes aldıktan sonra sağa doğru bir dönüş hareketi yapıyorum. Sağ elim yere değecek sırtımın arkasından. Sol kolumu da dirsekten kırdım. Sol dirseğim sağ dizimi ittiriyor daha çok dönebilmek için. Ve sağ kolumun üstünden arkaya doğru bakıyorum. Vücudumda hem bir uzama hissediyorum hem bir esneme hareketi hissediyorum. Kamburumu çıkarmıyorum, sırtım dik. Nefes aldım, nefes verdim. Dediğim gibi burada tekrar iki elinizi sol tarafınızdan birbirine kavuşturabilirsiniz. Burada sol kolum sağ bacağımın altından geçti. Nefes alıp veriyorum. Her nefes verişte biraz daha ileri gitmeye çalışıyorum. Nefes al ve nefes ver. İki kalçam tamamen yerde. Temas ediyor yerle. Nefes verirken yavaşça bırakıyorum. En son başım geliyor.
Ayaklarımı karşıya doğru uzattım. Ayaklarım gergin. Nefes alacağım. Sırtımı dikleştirip omuzlarımı geriye alıyorum. Avuç içlerimi yere koyuyorum matta. Karşıya bakacağım. Nefes alıp veriyorum. Burada normalde vücudunuzun bir sürü farklı noktasında bir çalışma hissediyor olmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok basit görünmesine rağmen çok fazla yeri çalıştırıyor bu hareket. Omuzlardan tutun da alt belden, bacaklara, her yere gerçekten çok etkili. Omuzlarımı geriye aldım. Nefes alıp veriyorum. Şimdi yavaşça öne doğru eğileceğim ama öne doğru eğilirken sırtımı dik tutmaya çalışıyorum. Burada evde herhangi bir kemeriniz varsa veya bir havlu bile olabilir. Ondan yardım alarak kendinizi daha çok esnetebilirsiniz. Nasıl faydalanacağız bu kemerden? İki ayağımızın altından geçiriyoruz kemerimizi. İki ucundan kavradım. Ayaklarım gergin duruyor. Nefes alacağım. Her verişte kendimi biraz daha ileriye doğru çekeceğim. Omuzlarımı geriye aldım. Ve sırtımı dik tutarak ileri gitmeye çalışıyorum. Nefes aldım. Verirken biraz daha ileri gidiyorum. Daha esnekseniz, bu kemer sizin için az geliyorsa o zaman ayak baş parmaklarınızdan da kavrayabilirsiniz. O şekilde dirseklerden kırarak ileri gidebilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Nefes al, nefes ver. Şimdi bırakıyorum kemerimi. Bu sefer dizlerimin üstüne geleceğim. Masa pozisyonundayım. Avuç içlerim yere bastırdı. Dizlerimle kalçam aynı hizada. Nefes alırken karnıma doğru bakıyorum. Nefes verirken başımı yukarıya doğru kaldırıyorum ve sırtımda bir çukur oluşturuyorum. Göbek deliğimi matıma yaklaştırmaya çalışıyormuşum gibi. Nefes aldım. Başımı göbek deliğime yaklaştırıyorum. Sırtımı ise tavana. Nefes verdim. Yukarı bakıyorum. Sırtımda çukur oluştu. Nefes al. Nefes ver, çukur. Yukarı bak. Omuzlarını rahat bırak. Nefes al, sırtını yukarıya it. Nefes ver. Başını yukarıya doğru kaldır. Nefes al. Karnına bak. Nefes ver. Güzel. Masa pozisyonunda kaldım. Yavaşça sağ, sağ bacağımı düzleştireceğim. Matıma paralel bir şekilde denk getiriyorum.
Ve sol kolumu da yukarıya doğru uzatıyorum. Bir süre, bir süre burada kalacağım. Nefes alıp veriyorum. Avuç içime bastırıyorum. Eğer çok zorsa şu an için sadece ayağınızı da kaldırabilirsiniz. Avuç içlerime bolca bastırdım. Sırtımı dik tutmaya çalışıyorum. İki kalçam aynı hizada, birini yukarıya doğru kaldırmıyorum. İkisi aynı hizada, sadece bacağım yukarıda duruyor. Birazcık bacağımızı güçlendirelim. Aynı zamanda sırtımızı da. Nefes verdim. Aynı şeyi diğer taraf için tekrarlayacağım. Sol bacağım mata paralel bir şekilde duruyor. Kalçamı burada sıkıyorum aslında. Kalçam da çalışsın diye. İkisi aynı hizada, tekrar dediğim gibi. İstiyorsanız burada ters kolunuzu yukarıya doğru uzatabilirsiniz. Nefes alıp ver. Zor geliyorsa avuç içinizi yere de koyabilirsiniz. Nefes alıp veriyorum. Bıraktım. Şimdi burada ayaklarımı matıma yerleştirdim. Avuç içlerime bastırarak kalçamı yukarıya doğru iteceğim. Aşağı bakan köpek pozisyonuna geliyorum. Topuklarımı yere bastırıyorum. Boynumu sıkmıyorum, rahat bırakıyorum. Kalçamı yukarıya doğru ittirebildiğim kadar ittiriyorum. Nefes alacağım. Plank'e geliyorum. Dizlerimi yere koydum. Dirseklerden kolları kırıyorum. Karnımı matıma yerleştirdim. Avuç içlerimi yerden kaldıracağım. Karşıya bakıyorum. Avuç içlerimi yere geri koydum. Buradan çocuk pozuna geleceğiz. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Dizler kalça genişliğinden biraz daha açık duruyorlar. İki ayak baş parmağımı birbirine değdiriyorum. Kollarımı öne doğru uzattım. Ve yavaşça topuklarımın üstüne oturuyorum. Alnımı matımın üstüne yerleştirdim. Nefes alıp vereceğim. Şimdi buradan masa pozisyonuna gelelim tekrar ve sırt üstü uzanalım. Matımızın üstünde. Seansımızın, seansımızın sonuna geldik. Burada kendinizi daha çok rahat hissettirmek isterseniz birkaç yerinize yastık koyabilirsiniz. Bunlardan başta dizlerin altına yastık koymak geliyor. Daha sonra eğer belinizin çok çukur olduğunu hissediyorsanız bir tane belinize koyabilirsiniz. Ve başımı yerleştirdim matıma. Şimdi kollarımı açtım. Vücuduma paralel. Avuç içlerim yukarıya bakıyor. Ayaklarım doğal bir şekilde yanlara doğru açıldı. Vücudum ağır ve rahat. Bütün kaslarımı tek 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 rahat bırakıyorum, gevşetiyorum.
Derin nefes alıp vereceğim. Birkaç dakika boyunca sadece şu an, şu ana odaklanacağım. İçinde olduğum ana. Vücuduma değen havanın sıcaklığını hissediyorum. Dışarıdan gelen sesleri dinliyorum. Veya evin içindeki minik takır, tıkırtıları hissediyorum. Minik tıkırtıları duyuyorum. Her nefes alışımda karnımın şişişini fark ediyorum. Nefes verişimde sönüşünü. Birçok farklı yerimizi esnettik bu seans boyunca ve güçlendirdik. Şimdi onun rahatlığını hissetmeye çalışıyorum. Bacak kaslarım, omuz kaslarım, kollarım. Aklıma farklı zaman dilimlerine ait düşünceler gelirse onları şimdilik bir kenara bırakıyorum. Şu an içinde olduğum zamanın farkına varmaya çalışıyorum. Sadece ben ve matım varız. Diğer bütün düşünceler bekleyebilir. Hazır hissettiğin zaman yavaşça tekrar bedenini oynatmaya başlayabilirsin. Ayak parmaklarını, el parmaklarını. Kollarını başının üstünden geçirip yukarıya doğru esneyebilirsin. Ve yavaşça dizlerimi kırdım, topuklarımı kalçama yaklaştırdım. Yavaşça sağ tarafıma doğru dönüyorum. Derin bir nefes alıp sol elimle matıma bastırıp oturur bir pozisyona geçiyorum. Ellerimi dizlerime koydum, sırtım dik. Omuzlarımı geriye aldım. Derin bir nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Tekrar nefes aldım. Nefes veriyorum. Son bir kez daha. Nefes verdim. Bugün bu seans boyunca bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki seansta görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Namaste.